Bugün sizlere evde ve kampta savunma amaçlı kullandığım tüfeğimden bahsetmek istiyorum. Öncelikle kamptan başlayayım. Kampta neden savunma amaçlı bir tüfeğe ihtiyacım var? Genel olarak insandan biraz uzak, ıssız noktalarda kamp yaptığımız için yaban hayvanları gibi bir problemimiz var. Yaban hayvanlarıyla aslında çok büyük bir problemimiz yok ama onların bizimle yeri geldiği zaman oluyor. Yani bu yaban hayvanlarından kastım domuz vesaire değil. Vaşak, kurt gibi biraz daha yırtıcı, saldırgan hayvanlar. Onların yuvasına kamp kuruyoruz aslında baktığımız zaman. O yüzden çok doğru bir hareket mi? Değil ama ölüm olduğu için diğer tarafında birazcık işi tedbiri elde tutmak daha mantıklı oluyor her zaman. Vuruyor muyuz? Normal şartlarda hayır. Ses fişeği, plastik mermi gibi fişekler tercih ediyorum. Ama zor durumda kalırsak da canımızı kurtarmak adına böyle bir yola başvurmamız gerekebiliyor. Tabii bunun bir cezası var mı? Bunun büyük bir cezası var. Av sahası dışında bir yaban hayvanını veya av ürünü olmayan bir hayvanı öldürmenin cezası belli bir miktarda hapis cezası ve bunun dışında belli bir miktarda da para cezasına yansıyor. Bunun tabii hafifletici yönleri var. Sizin orada bulunmanızda bir suç teşkil etmiyorsa kampınız, kurduğunuz kamp, buna göre hafifletici yönleri var. Bunu tabii hukuksal tarafı olduğu için ve hukuksal yasalar sık sık değiştiği için benim söyleyeceklerimin burada bir yükümlülüğü yok. Ben bunu belirtmek istiyorum. Ev savunması olarak da niye var? Türkiye şartlarında evimizde kendimizi güvende hissedebilmek, ailemizi güvende tutabilmek adına bir tüfeği, bir koruyucu silahı bulundurmayı ben her zaman doğru buluyorum. Tüfeğimi de genelde bu yüzden dolu bir vaziyette tutuyorum. Şarjörümde öldürücü bir mermi olmuyor, oluyor. Ama namlunun ağzına gelecek ilk mermi plastik ve öldürücü özelliği olmayan bir mermi oluyor genelde. Bu tüfeğimi de ben uzun zaman önce aldım. Birkaç problem yaşadım. Bu problemlerden bahsetmek istiyorum hatta. Ufak minimal modifiyeler yaptım. Orijinal namluya, orijinal tetik mekanizmasına, orijinal iğne grubuna sahip bir tüfek. Sadece dış görsel olarak birkaç modifiyede bulundum. Neyse uzatmadan tüfeği gösterelim. Yavaştan kutumuzu açalım.
Kutu içeriğim tamamen orijinal kutu içeriği. Elimde Husan'ın bir shotgun'ı var. Yine içi boş. Bu şekilde göstereyim. Tüfeğim pompalı bir tüfek. Şarjör mekanizmasına sahip. AR-15 platformuna benzer bir platform kullanıyor. Hatta direktmen AR-15 platformunu manuel mekanizma sistemi kurulmuş, pompalı mekanizması kurulmuş. Tamamen bundan ibaret. Orijinal namlusu bulunuyor. Namlunun uç kısmında bazı kişilerin alev gizleyen dediği ama 12 kalibrelik bir av tüfeğinde namludan alevin ne işi var sorusuna da cevap vermeyen insanlar. Bu cam kırıcı. Şöyle göstereyim. Namlunun ağzında bulunur. Cam kırmak için kullanılır genelde. Yani namluyu sert bir şekilde herhangi bir yere vururken korkmuyorsunuz. Bunun avantajı o. Bunun dışında teleskopik bir dipçiye sahip. 3 kademeli. Memnun muyum? Evet. Tepmeyi çok sert bir şekilde vermiyor. Bunun dışında ne vardı? Orijinal üzerinde gelen gez seti şu şekilde tutamaçlı bir gez setine sahip. Ben bundan çok memnun değildim. Bu yüzden ne yaptım? Bir katlanır gez seti taktım. Ki bir tık daha hem taşıma yönünde hem kullanım yönünde daha rahat olsun. Olası bir ekstra modifiyede işte bir red dot taktığım zaman ya da bir optik taktığım zaman daha rahat kullanabileyim. Üzerindeki gez setini sökmeden kullanabileyim düşüncesiyle yaptım. Ama bir red dot ihtiyacım henüz doğmadı. Veya herhangi bir optik ihtiyacım olmadı. Zaten doğa şartlarında savunma amaçlı kullandığımız için ekstra modifiyelere gerek yok. Ucuna bir tane fener taktım ekstra. Picatinny konusunda sadece üst tarafta Picatinny ray var. Standart NATO tipi bir Picatinny var. Bu yüzden feneri takabilmek için herhangi bir yer yok. Ne sağında ne solunda ne altında herhangi bir yer yok. Bu yüzden namlu altına şu şekilde bir fener taktım. Bu bisiklet fener aparatı namluya geçtikten sonra rahatlıkla tutuyor. Yani bu tarz av tüfeği kullananlar, özellikle şarjörsüz alttan beslemeli av tüfeği kullanan arkadaşlar bu yönde problem yaşayabiliyor. Bunun dışında askı kayışı konusunda kendi orijinal bir tek nokta kayış gönderiyorlar. Kutunun içerisinden çıkıyor.
Hem sağ kullanıcılar hem sol kullanıcılar için de uygun bir şekilde tek nokta askı aparatı var. Askı kayış merkezi var. İçinden 2 adet şu şekilde beşli şarjör çıkıyor. Benim şarjörlerim şu anda bunda ses fişeği var sadece, bulgur. Bulgur mermisi var. Bunun dışında burada ev savunmasında kullandığım şarjörüm var. Sarı bantla bantladım ki hani panik haliyle, acele haliyle gerektiğinde kullanabileyim. Bunda ne var? 2 tane plastik mermim var. Arkasından 2 tane ördek mermim var. Kov, daha doğrusu Özkursa'nın 34 gramı var. 2 tane. Yani normal bir insanda kullanırsanız muhtemelen kevgire çevirebilir. Bunun dışında Züber'in 9'lusu var. Bunu ev savunması amaçlı kullanıyorum. Ben tüfeği aldığım zaman, aldıktan ne kadar söyleyeyim, yaklaşık 150-160 atış sonrasında şöyle bir problemle karşılaştım. Tüfeğim boş. Şarjörüm boş. Tüfeği dolduruyorum. Ateş ediyorum. Şarjör mekanizması atıyor şarjörü. Başta tek şarjörde bu problemle karşılaştım. Daha sonrasında bir 30-35 atıştan sonra diğer şarjörde de bu problem başladı. Ne yaparsam yapayım bu problemin önüne geçemedim. Dedim ki artık bunu fabrikaya göndereyim. Bu konuyla fabrika ilgilensin. Fabrikaya gönderdim. Fabrika bununla ilgili yaklaşık 20-25 günde bana dönüş yaptı. Yani aldığım bayi aracılığıyla gönderdim. Şu anda söylediklerim Hüsan'la alakalı olmayabilir. Yani bayi merkezli bir problem olabilir. Ben bunu gönderdim. Yaklaşık 20-25 gün gibi bir süre zarfı geçti. Bu ara dönemde işte şehir değişikliği vesaire yaptım geldim. O yüzden hani o net tarihi veremiyorum ama minimum 20 gün gibi bir süreden bahsediyoruz. 20 günde tüfek gelmedi. O kadar uzun süre bekledik. Garanti kapsamında şarjör mekanizmasının problemiyle alakalı. Tüfek atıyordu, şarjör tutmuyordu. Ve bu çok yüksek miktarda bir ateşleme sonucunda değil. 150-200 atışta bu problemle karşılaştığımız zaman bunun bir problem olduğunu, tüfeğin orijinal fabrikadan problemli olduğunu anladık. Biz kendimiz şahsen bayi ile beraber.
Biz bunu gönderdik. 20-25 gün sonra geri dönüldü bize. Tüfeğiniz onarıldı diye. Bu ara dönemde de 5'li şarjörler bana yetersiz geldiği için bir tane de 10'lu şarjör aldım. Bunu tamamen parasını ödeyerek kendim aldım. Onu da ekleyelim. Bunun dışında bu geç setinden pek memnun olmadığımı, katlanır geç seti alacağımdan bahsetmiştim bayiye. Bayi de sorun değil, fabrikaya söyleriz. Arızalı tüfek yollamışlar madem, böyle bir hediyede bulunsunlar dedi. Ben de hay hay dedim ama ücret ödeyeceksem hiç gerek yok dedim. Yani İnternette 40 liraya satılan bir şey gelip de bana 200 liraya satmaya kalkışırlarsa bir anlamı olmaz diye düşündüm. 20-25 gün geçti. Tüfek geldi tekrardan. Bu ara sarfta şunu da belirteyim. Siz tüfeğinizi alıp herhangi bir kargo firmasına verip gönderemiyorsunuz. Yasal olarak bu prosedür yok. Herhangi bir bayi aracılığıyla göndermeniz lazım. Bunun belgeleri farklı veya fabrikası yakınsa herhangi bir fabrikası tüfeğinizin götürüp bizzat bunu vermeniz gerekiyor. Biz UTAŞ konusunda böyle problem yaşamıştık. UTS 15'te ufak bir problemimiz vardı. Direkt ben fabrikaya götürdük. Bize çok yardımcı oldular. Bu konuda UTAŞ'ın da reklamını yapmak isterim. Gerçekten çok yardımcı oldular. Kısa sürede problemimizi çözdüler. Bizi memnun bir şekilde fabrikadan ayrılmamızı sağladılar. Yaklaşık 3 gün sonrasında da arayıp isterseniz gelip alabilirsiniz veya biz bırakabiliriz gibi bir teklifte bulundular. Yakın olduğumuz bir dükkana teslim ettiler. Yani o yönden çok memnun kalmıştık. Ben Hüsan'dan da böyle bir performans bekliyordum açıkçası. Uzun süre bekledik. Yani artık gelsin diye. Ben tekrardan tüfeğimi almaya gittim. Bayidekiler aradı artık geldi tüfek diye. Bu ara dönemde bu arada bayiyi ben sıkıştırıyorum. Bayi firmayı arıyor, fabrikayı arıyor. Onları sürekli arıyor, ne oldu bu tüfek, ne oldu bu tüfek diye. Tüfek geldi. Bir problem olmadı. Tüfeğimi aldım, ayrılacağım. Bayi dedi ki kargoyu sana yansıtıldı. Dedim ki ne demek bana yansıtıldı? 240 TL gibi bir meblağ talep etti benden. Sadece kargo için. Yani fabrikadan bu tüfek bu şekilde geldiğini, bu kadar kısa bir sürede, bu kadar az bir atış sayısında böyle problemle karşılaştığım için bunu benim karşılamamın doğru olmadığını söyledim. Ufak bir atışma sonrasında tamam dedik, tatlıya bağladık. Yani ben dedi fabrikadan alırım. Sıkıntı değil, ben karşılarım kargoyu dedi bayi. Yani olması gereken de bu aslında baktığınız zaman. Biz bayiden almışız, bir dünya mermi alışveriş yapıyoruz sürekli. Ekstra diğer tüfeklerim için malzeme alıyorum. Bu tüfeğim için malzeme alıyorum.
Ekstra bakım malzemeleri vesaire vesaire. Bu tarz ufak bir şeyin bana yansıması, bayi ile fabrikada olan problemin bana yansıması hoş değildi. Ben bu problemi çözdüm. Tekrardan bayiden ayrılacağım. Bu sefer geç seti için bir fiyat talep etti. Ettiği fiyat talebi 110 lira. İnternette 40 liraya satılan katlanır geç setine 110 TL fiyat talep ettiler. Dedim ki sökelim gönderelim, ben internetten alırım. Yani zaten memnun değildim. Alacaktım. Diğer tüfeğimden söküp takmak istemiyordum vesaire vesaire. Bu sefer 110 lira gibi fiyat talep edilmesi beni daha da rahatsız etti. Yani Husan gibi bir firma bir sürü tüfek üretiyor. Gerçekten güzel ürünleri var. Taktikal açıdan da çok güzel ürünleri var. Av amaçlı da çok güzel ürünleri var. Ve böyle ufak mevlalardaki ürünleri kullanıcısına hediye etmemesi çok saçma. Tamam, bundan hediye etmek istemiyorsunuz. Bunu öncelikle bana bir sormanız lazım. Ben baştan belirtiyorum. 40 lira olan bir ürünü ben saçma sapan fiyat vermek istemiyorum. Hediye ise tamam taksınlar. Değilse ben alırım diyorum. Bunlar takıyor, üzerine gönderiyor. Bu sefer böyle bir saçma sapan mevzuyla karşılaşıyoruz. Bu sefer bunu dedim sökelim gerek yok diye. Bu sefer bayi de tamam dedi, o kadar şey alıyorsun, bu da benim hediyem olsun dedi. Bu şekilde bağladık konuyu tatlıya. Tatlıya bağladık mı bağlamadık mı açıkçası tartışılır. Ben bayiye uzun zamandır gidemiyorum. Malum ormana giriş yasakları vesaire var. Antalya gibi bir yerde poligon imkanımız çok fazla yok. Özellikle 12 kalibre tüfekleri poligona sokmak istemiyorlar. Sıkıp atış yapabileceğimiz yerler meskun mahalleden uzak ormanlık alanlar olduğu için de ormana giremediğimiz için, atış yapabileceğimiz ormanlara giremediğimiz için şu sıralar çok fazla atış yapamıyorum. O yüzden mermi stoğum bitmediği için de bayiye gidemiyorum. Onun dışında tüfek güzel. Bu problemi çözdükten sonra ben bu tüfekten memnun kaldım. Kesinlikle tatmin edici bir tüfek mi? Kesinlikle tatmin edici bir tüfek. Tavsiye eder miyim? Kesinlikle tavsiye ederim. Niye pompalı bir tüfek tercih ediyorum? Onu da bahsedeyim. Bu tüfek lazım olduğu zaman ateşlemezse bir daha ihtiyaç duymayabilirsiniz. Yani muhtemelen mezarı görebilirsiniz. Ateşlemesi gerektiği zaman ateşlemezse. Bu durumda ne var? Böyle bir zamanda nasıl bir problem var? Diyelim ki elinizde bir tüfek var.
Herhangi bir mermi koydunuz. Bu 28 gram olabilir veya daha yüksek gramajlı bir slug kullanabiliyor olabilirsiniz. Bu kullandığınız mermiyi patlatmayabilir veya ilk mermiyi patlattıktan sonra tekrar mekanizma kurulmayabilir. Ortalık nemli olabilir, yağmurdan barutunuz ıslanmış olabilir. Mekanizma kurulmadığı zaman otomatik tüfeklerde tekrardan ateşlemiyor. Gaz sistemiyle çalışan tüfeklerde. Kinetik tüfeklerde işler biraz daha değişiyor. Tepmeyle vesaire. Yani kısacası merminiz eğer ki namluya tekrar gelmezse problem yaşarsınız. Tekrardan o mekanizmayı kur, yeniden boşalt vesaire çok zaman alıyor. Bunun dışında otomatik av tüfekleri şu plastik mermileri atmıyor. Patlatmıyor. Gramaj olarak yeterli değil. Bir defa patlatıyor, ikincisini patlatmıyor. Bu da bir büyük problem. Ben bu tüfeği ev savunması için de kullanacağım. Evime giren birisini öldürmek istemiyorum. Yani adam evime hırsız girmiş. Bunun yasal boyutu farklı. Tamam, ben onu etkisiz hale getirmem de gerekiyor. Ama öldürmemem de gerekiyor. Öldürürsem bunun cezası büyük. Öldürmezsem adama sonuçta ateşli silah kullanmışım. Bunun da bir cezası var. En azından ben vicdani olarak rahat olayım. Adamı öldürmek istemiyorum. Bu sefer de plastik mermi etkisini yitirdiği durum oluyor otomatik tüfeklerde. Plastik mermiyi kullanamıyoruz. Ben bu tüfekle birçok farklı barut hacmini, birçok farklı fişeği kullandım. Mini slug da kullandım. 22 gram trap mermisi de kullandım. Alternatif 50 gram da kullandım. 12 kalibrenin gücünü bilen zaten demek istediğimi anlar. Ağırlık olarak çok büyük bir ağırlığa sahip değil. Yani belinize takıp gezmeye başladığınız zaman sizi yormuyor. Zaten kullandığı tek nokta taktikal kayış sayesinde de gerçekten ağırlığı çok fazla hafifletiyor. Mermi konusunda da o yüzden kullanmıyorum. Konular birbirine karıştı şimdi. Tavsiyem siz de kullanmayın. Plastik mermi kullanın, evinizi koruyun, ailenizi koruyun. Ama karşınızdakinde bir insan olduğunu, öldürdükten sonra o kişiyi bunun vicdani boyutunda unutmayın. Sakın, sakın konuşamadım. Sakın ama sakın. Tüfeğim bu şekilde. Bunun dışında kutudan ekstra bir de Husan Arms'ın 12 kalibre kullanım kılavuzu diye bir kılavuz çıkıyor. Kılavuzun içinde kullanımla alakalı bir olay pek de yok.
Yani kullanmadan önce muhakkak okuyun demiş. Ben sayfaları geziyorum. Tüfeğin çalışma prensibi vesaire vesaire, temizleme sistemi. Bunların hepsi AR-15 platformu için geçerli. Yani pompalı mekanizmasıyla alakalı değil arkadaşlar. Yani bana bu katalogda iğne grubumu nasıl sökeceğimi veya pompa mekanizmamı nasıl sökeceğimi anlatmamış. Tamamen standart bir otomatik av tüfeğini nasıl sökeceğimi anlatmış. Mobil şok kullanımını anlatmış ki bu tüfekte mobil şok yok. Kutu içeriğinden çıkmıyor. Ki çok da ihtiyacınız yok. Bunun dışında kendi sertifikaları, ıvırları, zıvırları. Yani böyle bir şey koymak yerine Husan Arms'a seslenmek istiyorum. Bir kulak tıkacı veya kullanabileceğimiz daha alternatif bir ürün koymanızı ben daha çok tercih etmek isterdim. Bu arada tüfeğim benim ruhsatlı. Onu da belirteyim. Şimdi saçma sapan daha öncesinde bu konuda tartışmalar yaşamıştım. Tüfeğim benim ruhsatlı. Bu geçici ruhsat belgesi hala bulunduruyorum. Ruhsat belgesinin alt kısmında da yer alan bir kısmı okumak istiyorum. Meskun mahalle dışında biz bu tüfekle atış yaptığımız zaman birkaç kez problem yaşadık. Jandarma geldi. Birçok bu konuda herkesi dahil etmek istemiyorum. Bizim karşılaştıklarımızda genelde bu yasa benim kısmını gördük. Arkadaşlar bu tüfek 2520. maddeye tabi bir av tüfeği. Bunu taşıma prosedürü yasal olarak belirtilmiş zaten bu madde içerisinde. Bunu ruhsatnamenin altında yazan kısmı da okumak istiyorum. Bu yivsiz tüfek ruhsatnamesi sahibine bulundurma ve meskun mahaller dışında kırsal alanlarda taşıma yetkisi sağlar. Bu ne demek? Siz bu tüfeği meskun mahaller dışında taşıyabilirsiniz demek. Kendinizi korumak için üstünüze takıp taşıyabilirsiniz demek. Yivsiz tüfeğinizi meskun mahaller içinde boş olarak veya boş olarak torba veya kılıf içerisinde ya da araçların bagajında taşınıp nakledilmesi gerektiğini unutmayınız. Arkadaşlar siz bu tüfeği evden çıkartıyorsunuz. Bakın evden çıkartırken çanta içerisinde içerisi boş olarak çıkartabiliyorsunuz. Aracınızın bagajında taşımanız gerekiyor bu arada. İstediğiniz herhangi bir yere götürebiliyorsunuz. Bu nakildir. Bu tüfeği taşımıyorsunuz bakın. Bu tüfeği naklettiğiniz anlamına geliyor. Kutusu, şu kutusu veya bunların bez çantaları vardır. Bez çantaları içerisinde taşıdığınız zaman bu taşımaya girmiyor. Bu nakletmeye giriyor. Bunu belirtelim.
Bu taşıma kısmı ne zaman giriyor? Tüfeği ne zamanki elinize aldınız, şu şekilde tüfeği elinize aldığınız andan itibaren arkadaşlar bu taşıma oluyor. Onu belirtelim. Pompalı olması bu arada av tüfeği statüsünden çıkartmıyor. Bu av tüfeğidir arkadaşlar. Onu da belirteyim. Çok şey belirttim. Yivsiz tüfeğinizi geçici dahi olsa bir başkasına verilmemesi gerekmektedir. Tüfeğiniz düğün, eğlence gibi durumlarda ateşlemenizde adli ve idari yönden yaptırım olduğunu unutmayın. Arkadaşlar bu magandalıktır. Bunu unutmayın. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Şurada birer tane slug mermim var. Tek kurşun Sterling'in 12 kalibrelik. Bu mermiyi siz havaya sıktığınız zaman veya çaprazlamasına doğrulttunuz, sıktınız. Bu mermi gidecek, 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 gücünü kaybettikten sonra düşmeye başlayacak. Yer çekiminin etkisiyle bu hızlanarak düşecek. Bu yüzden düştüğü zaman altında bir insan varsa bunu öldürebilir. Bir araç varsa tavanını delebilir. Bir ev varsa camını kırıp içeriye girebilir. Bir çocuğun kafasına denk gelebilir. Bunun dışında bir de şu tayfa var. Tüfeği bacağa dayıyor. Tak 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 tetik eziyor. Arkadaşlar bunlar magandalıktır. Doğru hareketler değildir. Tüfeğiniz boş dahi olsa her zaman doluymuş gibi davranın. Tüfeğinizi saçma sapan noktalara sıkmayın. Ben daha önce yaşadığım problemi anlatmak istiyorum. Bir jandarma geldi. Meskun mahal dışında atış yaptık. Güvenlik önlemlerimizi aldık. Geldi. Siz kim olursunuz da burada ateş ediyorsunuzdan başladı. Bizi yerin dibine gömecek bir dünya laf dedi. Anlattı, anlattı, anlattı. Tüfeğimizi el koyacağını, bizi savcılığa yollayacağını vesaire vesaire tarzı bir dünya şey anlattı. Daha sonra tüfeği boşalt ver dedi. Tüfeğimi şarjörü çıkarttım ki zaten boştu o esnada. Tekrardan kurdum, kontrol ettim. İçeriği boş. Elle de manuellikle kontrol ettim. Sonra uygun, temiz bir yer olan noktaya tetik düşürdüm. Bu dedi ki, bakın bu kişi jandarma arkadaşlar, bu kolluk kuvveti. Bu silah taşımakta yükümlü bir adam. Dedi ki yere niye sıkıyorsun? Bunu havaya doğrultup sıkacaksın. Tüfek öyle boşaltılmaz. Bakın tüfek öyle boşaltılmaz dedi bana. Havaya kaldır sık dedi. Ya ormanın içinde insanlar geziyorsa o saçmalar, mermiler düşerse kafalarına ne halt yiyeceğiz? Bunu diyen meskun mahal dışında havaya sık diyen bir jandarma.
İçişleri Bakanlığı'na bağlı bir personel. Belinde bu adam silah taşıyor, tabanca taşıyor. Ya devlet bu adama silah kullanmasını öğretmedi ya da bu adam bizimle tartışma yaratabilmek için bir yer arıyor. Ben bunu söylerim. Karakola gittik vesaire, hakkınızda tutanak tutacağız vesaire vesaire. Tamam, hiç problem değil. Benim minibüse dedim ki hayır, ben kendi aracımla geleceğim. Siz beni götürürseniz tekrar getirmezsiniz buraya. Evet dedi. Tamam dedi. Ya madem savcılığa çıkartacaksın, ben niye kendi arabamla geliyorum? Tak kelepçeyi götür. Ben madem ki bir suç işlemişim, 2521. maddeye tabi olan bir silahı yasa dışı şekilde kullanmışım. Al kelepçeyle götür. Mahkemeye çıkart. Karakola gidiyoruz. Bir saat bizi orada oyalıyorlar. Bekleyin bekleyin. Konuşmayın, gürültü yapmayın. Vır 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 vır. Daha sonra hadi bu seferlik affettim, bir daha olmasın, al tüfeğini. Var mı öyle bir şey ya? Hani gereksiz tartışmaya girmemek adına tamam diyoruz. Hani çünkü tartışmaya girdiğin zaman bu sefer bir dünya bahane çıkartılacak. Arkadaşlar bu tüfeğin bir tek belgesi olur. Bunu da zaten en yakın bulunduğunuz karakoldan alırsınız. Ankara'dan gelir ekstra. Postane ile. Başka bir belge olmaz. Yivsiz av tüfeğinde. Ben yine bayağı doldum, patladım. Bunu anlattım. Neticeye bağlamak istiyorum artık. Sağda solda ses çıkartsın diye sıkmak istiyorsanız bulgur mermisi var. İçinde bulgur vardır. Bu ses fişeğidir. Üzerinde de yazar. Ses fişeği blank diye. Bunu başka yerde kullanmayın. Kafanıza göre havaya ateş etmeyin. Bilinçli kullanıcı olun. Tüfeğinizi her zaman dolu gibi davranın. Boş dahi olsa, boş olduğundan emin dahi olsanız her zaman bunu dolu gibi davranın ki yanlışlıkla dolu olduğunda da bir kazaya vesiliyet vermeyin. Tüfeğimiz bu şekilde. Tavsiye ediyor muyum? Kesinlikle tavsiye ediyorum. Tüfek ilk kronik probleminden sonra, yani kronik diyebileceğim bir problem. Hüsan'ın birçok tüfeğinde böyle problemle karşılaştık biz daha öncesinde. M71'de de böyle bir problem var. Şarjör mekanizması atmaya başlıyor. Servise gönderip getirdikten sonra bu problemi çözüyorlar. Ama şans eseri tamamen, yani ben belki 30 tane M71 denemişimdir. 2 tanesinde bu problemle karşılaşmışsam karşılaşmışımdır. Bunları da servise gönderdikten sonra çözdüğümüz problemler.
Eğer ki bu videoyu beğenmişseniz tüfeğin daha detaylı incelemesini de yapabilirim. İğne grubunu gösterebilirim. Tetik mekanizmasını gösteririm. Pompa mekanizması nasıl sökülüp takıldığını gösterebilirim. Namlu değiştirmek isteyen arkadaşlar için namlu değiştirme prosedürlerini, namluyu nasıl değiştirebileceklerini anlatabilirim. Tüfeğinizde ne tür modifiyeler yasal, ne tür modifiyeler yasa dışı, bunlardan bahsedebilirim. Bunu yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.